Ben Arda.
Ben Hamza.
Can kardeşler.
Gel kardeşler.
Bugün sizlerle kendimizi tanıtacağız. Ben Arda.
Ben Hamza.
Soyadım Terli.
Ben Hamza biliyorsun duydun abimden soyadını.
Evet.
Terli.
Ben 11 yaşındayım.
Ben 9 yaşındayım.
Yani ben biraz şeyim, obeze yakınlaşıyorum ama olsun. Bugün olsun.
Neden söyle?
Zayıflayacağım böyle diyet yapacağım böyle.
Aynen çok zayıflamaya da başladı.
Evet, bayağı zayıflıyorum arada.
Gitmiş göbekten ama.
Bugün sizlerle ilk video olduğumuz için bu yüzden kısa sürmek zorundayız.
Evi tanıtacağız. Evi sürce, evi tanıtacağız bir güzel mesela.
Evet, bir tanıtalım.
Olduğumuz alan şu anda bizim odamız.
Evet.
İyi gösterir misin kamerama?
Yataklarımız tabii dağınık olduğu için biraz sıkıntı.
Bu abimin, bu benim, bu da yeng, bu da bu da yengemin şeyi.
Bu. Burada da top var.
Defter verdi bize, kardeşime armağan etti.
Annem annem bana küçüklükten bebekken aldığı top, yastık.
Yumuşacık.
Mesela bak bu dolaplığımız, bu da masaüstü bilgisayarımız.
Yastık.
Yani güzel dolabımız.
Bunda canlı derslere ve ben benim benim masam, çalışma masam abim de
Dolabımızı açma Hamza.
Şöyle göster.
kullanıyor. Bu da abimin çalışma masası.
Mavisi arkadaşlar.
Tabii ki
Hamza'nın elbiseleri.
evet.
Futbolu gidiyor.
Aa, arkadaşlar ya çevir bana, bana kameraman.
Şöyle göstereyim.
Mesela bu bence de koptuğu için annem böyle sarmış.
Hı hı.
Arkadaşlar bugün Hamza'nın futbol kursuna gittiği için bugün maçı vardı. Maçta da 7'ye 2 yendi ve kazandılar.
Şöyle gelseniz orada şey yok. O yüzden hediye ettim.
Seviniyoruz. Bu yüzden kutluyoruz.
Topa kafa attım, ko- top kafam çok pis acıdı.
Evet, Hamza beyefendi.
Yaşa Gürsu Spor Mahallemiz. Yaşa Bursa Spor Mahallemiz.
Evet arkadaşlar burada yer masamız ve yeşil sandalye benim. Arkasında kırmızı sandalye de abimin. Gördüğünüz üzere kitaplığımız, hikaye kitaplarımız, kalem, kalem koyacak yerimiz gereksiz.
Şöyle göstereyim.
Ada devi alıyoruz da.
Bitti. Bu kadar, bugünlük bu kadardı. Şimdi hadi görüşürüz.